Hoş geldiniz. Bugün Mete ile kale yapmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu o yapıyor. Ben bitirdim arkadaşlar. Diğer üst katı da var. Üst katımız da var. Hemen çıkalım. Ve burası. Demek ki arkadaşlar gözetli kulem. Gözetleme kulesi. Benim öyle, onun da öyle iyi. Baktım artık yakışına. Ölürüm o güzel. Bak. Arkadaşlar bunun aynısı benim evimde de var. Hemen göstereyim. Hemen hemen göstereyim. Ondan sonra aşağıda sandık odasını yapacağım. Hemen. Hemen. 1, 2, 3. Arkadaşlar bu kat böyle. Şimdi arkadaşlar bu kata da sandık odası yapacağız. Ondan sonra kaç katımız kalıyor? 1, 1, 2 mi? 1, 2. Arkadaşlar burayı sadece halılar, sandıklar öyle dolduracağım. Yani kısacası ev bitmiş sayılır. Zaten sadece bir katımız var. O da burası. Şimdi nerede sandık? Buradan. O kadar sen kal. Kal arkadaşlar. Şimdi böyle böyle yapacağız arkadaşlar. Hemen yapalım. Arkadaşlar şu anda isim gözüken orada benim kuzenim Metehan Kurgan. Orada Great Master 468 yazıyor. Yazıyor. Tabii. Arkadaşlar bence buna gider. Ve evet arkadaşlar bildim. Neyse. Şimdi böyle yapıyoruz. Böyle böyle. Ve arkadaşlar burayı tam olarak sandık olarak dolduracağız. Böyle böyle yapacağız. Gerçekten arkadaşlar ev yapmak, bir şey yapmak emek veriyor ve yoruyor bizi. Biz bunları sizin için yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi artık buraya şalkır koyacağım. Şalkır. Arkadaşlar bu arada şarkılar bayağı bir işe yarıyor.
Bayağı bir işe yarıyor. İşe yarıyor. Bunu da söyleyeyim. Yoruyor salkır. Tabii ki de arkadaşlar bu olmadığı için. Şimdi arkadaşlar böyle oldu. Buraya da aynı şekil şalkır koyuyoruz. Hemen arkadaşlar yine altta kaldık. Hemen çıkarttık. Hemen böyle arkadaşlar bu da son. Ve arkadaşlar böyle oldu. Aşağı kat kaldı. Burası arkadaşlar sadece halı falan koyacağım. Buraya, bir de buraya iki tane şey. İki tane. Burası arkadaşlar böyle olacak. Arkadaşlar kuzenim bayağı bir güzel yapmış. Gerçekten bayağı bir güzel yapmış. Kendisi buradan. Böyle buradan yukarıya çıkıyoruz. Hemen çıkalım arkadaşlar ve böyle. Ve arkadaşlar yukarısı da böyle. Arkadaşlar tam düştüm, düzeltti. İyi, şimdi arkadaşlar buralara çiçek koyacağım. Koyabiliyorum. İyi arkadaşlar kırmızı gül koyacağım. Yok arkadaşlar ya, bunu koyacağım. Sürahi bitkisi. Değişik bir bitki. Çiçek saksısı. Arkadaşlar ya da ben bunu aşağıya koyacağım. Buraya böyle. Belki aşağıda olur. Arkadaşlar bunun şöyle bir özelliği vardı. Bu şimdi oluyordu. Doğru. Ben unuttum. O zaman arkadaşlar bunu böyle yapayım.
Süslemek için. Hemen. Böyle. Buraları kırak böyle. Böyle arkadaşlar, şimdi devam devam devam. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Arkadaşlar böyle oldu. Güzel oldu bence de. Ve arkadaşlar ve şöyle yapacağım. Shulker'larla kapatacağım. Ve arkadaşlar böyle. Benim kalem bu arkadaşlar böyle. Böyle senin kalesi bu. Arkadaşlar biraz bunu oynadım Mete'nin yaptığı şeyle. O sırada konuşmayı unuttum. Pardon diyorum ve biraz eğlenelim. Parti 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 diyorum arkadaşlar ve partiliyoruz. Parti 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 parti. Arkadaşlar Mete sorumu yapmam gereken bir şey var mı?
Bunu da yapalım. Hemen arkadaşlar o sırada o bunu yazarken ben de hava durumunu düzelteyim. Tamam. Tamam. Ben böyle vereyim. Ben arkadaşlar işimi bitirdim. Zaten siz de görüyorsunuz. Yapmam gereken bir şey de yok. Aslında var da sonra yapacağım onu. Diğer videolar, diğer şeyde ne yapsam hiç bilmiyorum. Diğer katım. Son bir kat boşum kaldı. Arkadaşlar kuzenim yaptığı mekanizma da bu. Böyle bir şey yaptı, roket yaptı sandım. Ve arkadaşlar böyle kalem. Benim kalem, onun kalesi. Kiminkisi daha güzel oldu? Arkadaşlar ve kiminkisi daha güzel oldu? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bence arkadaşlar belli. Ama neyse. Arkadaşlar hangi söylüyorum? Onun böyle içi boş. Benim içim dop dolu. Onu söylüyorum. Bunu mesela da soracağım. Sordum. Arkadaşlar düzenliyor. Düzenliyor burayı da böyle. Yani arkadaşlar bence doğru cevap da bu. Ben de ikimizin ikisi de güzeldi. Arkadaşlar o böyle. Onun ikisi böyle arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.